Selam arkadaşlar. Yeni bir içerikle karşınızdayım. Yeni bir konsepte başlıyoruz. Bugün low poly ve stilize modeller arasındaki farkı inceleyeceğiz. Ve bunları şu anda karşımda görmüş olduğunuz tahtada sizler için ne yaptım? Tasnif ettim, sınıflandırdım. Daha aklımızda kalıcı olsun, kafamızdaki soru işaretleri gitsin diye böyle bir şey yaptım. Eğer sizler de katılmak isterseniz burada sandalyelerimiz var. Daha etkileşimli, sorulu cevaplı birlikte bir şeyler anlatabiliriz. Belki bir okul açabiliriz. Burası benim evim. Yazılım için açtığım bir server. Şimdi konumuza geleceğiz ama öncelikle mikrofon ayarını çok fazla yapamadım. O yüzden rahatsız ediyorsa kusura bakmayın lütfen. Bunu söylemek istedim. Bir de mazur görün, pantolonumu, fakirin gözü kör olsun, pantolonum yokmuş. Onu fark ettim. Konumuza dönelim. Biraz rezil bir başlangıç oldu ama neyse. <clears throat> Şimdi kısaca bu görmüş olduğunuz terimlerden hızlıca bahsedip videoyu sonlandıracağım. Uzatmamaya çalışacağım. Modelleme dediğimiz şey iki kısma ayrılıyor bence. Minik bir araştırma yaptım kendimce. Minik dediğim belki saatler sürmüştür, bilmiyorum. Ve şu sonuca vardım. Şöyle bir tasnif sistemi kafamızda oturması için bence faydalı olacaktır. Stilize ve low poly arasındaki farkları araştırırken böyle bir şema oluşturdum. Şimdi her stilize karakter low poly değildir. Highpoly de olabilir ve her low poly model bir stilize model de olmayabilir. Şimdi modellemenin bence iki kısmı var. Bir görsel tarafı, bir teknik tarafı. Bu şekilde iki kategoriye ayırırsam daha faydalı olacağını düşündüm. Diğer türlü stilizenin alt dalı low poly diye böyle bir sınıflandırma yapsam bence daha karışık olacaktı. 3 ana başlığa böldüm modellemeyi. Görsel tarafı, teknik tarafı, bir de üçüncü en son bahsedeceğim buradan. <clears throat> Konsept, yani modelin içeriği, teması, artık ne derseniz. Şimdi görsel tarafına gelecek olursak iki kısım var. Stilize model ve fotorealistik dediğimiz foto gerçekçi modeller. Bunları biliyorsunuz Megascan kütüphanesi vardı. Bunlar gerçek hayattan taranarak elde edilen aşırı gerçekçi, gerçek hayattaki nesnelerle neredeyse birebir modellerdi. 18.000 tane bu model ücretsiz veriliyordu ve 2025'te artık ücretli olacak. Bu videoyu ne zaman yayınlayabilirim bilmiyorum ama Fab diye bir platform açıldı. Artık Sketchfab, ArtStation, bunlar ayrı bir videonun konusu mu olsa ya? Niye burada harcıyorum diyormuşum. <laughs> Cidden de yani ayrı bir video olması lazım aslında ama vakti de geçiyor bir yandan. Yani Fab adı altında birleşti bunlar. Sketchfab, ArtStation, Unreal Marketplace ve Megascan. Bunları eğer yakından takip eden biriyseniz biliyorsunuzdur. Niye bundan bahsettim? İşte bunlar gerçekçi modeller. Stilize modeller de bir duygu barındıran, görsel bir tat katan, efendim, bir estetik çaba barındıran, bir hikayesi arka planında görsel olarak bir hikaye anlatan, bir sanat tarzını yansıtan modeller ediyoruz. Bu şekilde tanımlayabiliriz. Bu noktada genellikle low poly olsa da high poly de olabilir. Az sonra bunlara da değineceğim. Dolayısıyla yani fazla detaylı da olabilir, basit modeller de olabilir. Genellikle basit modellerde bu terim kullanılır. O yüzden böyle bir algı oluşturabilir ama detaylı modellerde de kullanılabileceğini unutmayın. Video süresini kısa tutmaya amaçlıyorum. O yüzden hızlı ve özet bilgiler anlatmaya çalışacağım. Biraz hızlı gidelim. Stilize model sadece 3D modeller değildir. 2D modeller de olabilir. Örneğin çimenler, ağaç yaprakları, bunlar böyle kağıt gibi 2D model şeklinde 3 boyutlu bir evrende bulunabilirler. Ama low poly, high poly bunlar teknik terimlerdir. Modellemenin teknik kısmı bu şekilde ikiye ayırabiliriz. Bunlar 3 boyutlu nesneler için kullanılan terimlerdir. 2D modellerde kullanılmaz. Şimdi çok anlatmaya gerek yok aslında. Low poly, düşük poligonlu dediğimiz, yani az poligonlara sahip, detay seviyesi doğal olarak az olan, daha optimizasyonlu çalışan bilgisayar dostu modellerdir. High poly ise detay seviyesi yüksek, daha fazla poligona sahip, bilgisayarı yoran modeller diyebiliriz. Yani daha anlaşılır, basit anlatmaya çalışıyorum. Ve şöyle bir kelimemiz daha var. Placeholder. Türkçesi yer tutucu diyebiliriz. Bunları özellikle level designerlar iyi bilir sanırım. Çünkü şöyle bir şey bu kelime. Aslında Bu üvey evlatla ya, bu ya hiçbir yere ait değil, bu ailesi yok bunun. Ne teknik tarafa tam ait hissediyor kendini, ne görsel tarafa, arada kalmış bir terim bu. Yer tutucu. Peki niye arada kalmış? Çünkü ne anlam ne tam anlamıyla, neyse aynı şeyleri söyleyeceğimi fark ettim. Placeholder dediğimiz şey şu. Bir geometrik cisim düşünün. Bir küp, bir nesne, bir obje, bir model. Bu model efendim mesela bu bir model, dikdörtgen. Bu model, biz buna renk kattığımızda kırmızı bir renk kattık. İşte sarı, mavi, küp mavi bir küp oldu. Ne oldu? Bir görsellik kazandı. Ama ne bir estetik çaba var, ne bir görsel dil var. Yani her görsellik bir hikaye anlatır aslında. Bir sanat tarzıdır aslında. Ama biz bunu bilinçli olarak yapıyor muyuz? Bilinçsiz olarak mı yapıyoruz? Yani bir stil mi konuşturuyoruz? Bir sanat var mı? Görsel bir dil, hikaye var mı? Yok. O zaman görsellik de yok bir anlamda. Ya tam olarak bir görsel diyemeyiz. Ya tam olarak buraya ait değil. Öte yandan teknik bir terim aslında. Ama ne low poly ne high poly, ayrı bir alem kendi kafasında. Dolayısıyla geometrik bir cismi renklendirdiğimizde yani bir yandan da görselliği çağrıştıran bir terim olduğu için tam olarak teknik kısma da girmiyor. Anlatabildim mi? Yani çok basit tabirle placeholder dediğimiz şey şudur. Herhangi bir nesne, bir küp koydunuz ortaya. Bu küp placeholder, yer tutucu. Rengi olsa da olmasa da sonuçta bir görsel var aslında karşımızda. Bu yer tutucudur. Siz buna bir renk koysanız da bu yine bir yer tutucudur. Çünkü amaçladığımız şey bir sanat oluşturmak değil. Sadece onu bir şeye benzetmek. Örneğin bir tuğla şekli yaptık. Bunun tuğla olduğunun anlaşılması için ona kırmızı rengi verdik. Ama bir sanat konuşturmaya çalışmadık. Sadece orada bir yer tutuyor. Bizim amacımıza oyundaki dinamiksel olarak hizmet ediyor. Umarım anlaşılabilir şekilde anlatmayı becermişimdir. Şimdi Level Designer'la Environment Designer, yani çevre tasarımcısı ve seviye tasarımcısı Türkçesi. Bunlara da kısa bir değinelim.
Bu arada 10 dakikayı buluyormuş video. Güya kısa anlatıyorum. Hemen bitireyim. Şimdi level designer dediğimiz gibi küp veya geometrik diğer cisimler, dikdörtgen vesaire, üçgen her neyse. Bunları kullanarak bir level, bir sahne, bir harita tasarlar. Çizgisel bir harita olabilir, açık dünya olabilir. Burada level designer'ın yaptığı şey oyunu dengelemektir. Oyunun dinamiklerine uygun bir harita tasarımı ortaya çıkarmaktır. Hatta oyunun optimizasyonunu sağlamak bile olabilir. Ama çevre tasarımcısı buna renk katan, duygu katan ama bilinçli olarak bunu bir sanata dönüştürmek için bunu yapan, sanatsal bir çaba içeren, renklendiren, yani işin sanat kısmını, görsel tarafını yöneten kişidir. Environment designer. Büyük ihtimalle yanlış söylüyorum da çaktırmayın. Neyse efendim. Bunları da kısmen anlatmış bulundum. Ben bunları birkaç videoyla, böyle uzun videolar 5-10 dakikalık, yani zorla anlamıştım. Kafamdaki soru işaretleri gitmişti net olarak. Bence bir iki cümleyle sizlere net bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Anlamadığınız bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. İki terim daha var. Tam olarak görsellikle, modelle ilgili değil aslında ama oyun ve yazılım sektörüyle ilgili bir terim olduğu için dolaylı yoldan biraz birbirleriyle bağlantıları oluyor. Bunlara tek bir cümle söyleyeceğim. Voxel tabanlı, bunlar grafik aslında, yeni bir kategori yapsak, bunun modelden bağımsız bir grafik kategorisi yapsak ikiye ayrılıyor. Voxel tabanlı grafik, polygonal tabanlı grafik. İşte polygonal dediğimiz üçgenlerle en yaygın standart kullanımı odur. Voxel de karelerle işlenen bir veridir, yani verilerle ilgili, bu modelle ilgili değil aslında ama bunlardan da bahsetmiş olduk. Geldik konsept. Şimdi 3 kategoriye ayırmıştık modellemeyi. Görsel, teknik, konsept. Konsept modelin içeriği, teması. Yani o model baktığımızda bize ne duygular uyandırıyor? Soyut manevi duygular uyandırıyorsa abstract dediğimiz kısma giriyor. Yani gerçek dışı, kendi gerçekliğimizi oluşturuyoruz. Stilize bir sanat konuşturuyoruz. Efendim, farklı bir, yeni bir gerçeklik, gerçek dışı sanat konuşturduğumuz bir dünya. Abstract, gerçek dışı diyebiliriz buna kısaca. Unreal gibi yani. <laughs> Efendim, Concrete işte gerçek hayatta görebileceğimiz sıradan modeller. Kaya gibi, kapı gibi efendim, duvar gibi, sandalye gibi.
Gerçekçi, fotorealistik modeller mesela Concrete'tir. Abstract'e şu anda aklıma bir örnek gelmiyor. Sizin aklınızda bir örnek varsa yorumlara yazabilirsiniz. Video 10 dakikayı geçti. Daha fazla uzatmayacağım. Genel olarak bu kavramların, terimlerin anlaşıldığını, kafanızda soru işaretleri varsa gittiğini ve bu kavramların kategorize edilmiş bir şekilde daha net bir tablo oluşturabildiğimi umuyorum. Umarım sizler için anlaşılır, faydalı, güzel bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınız varsa lütfen yazın. Destek olmak için beğenirseniz mutlu olurum. Ve siz de bu konsepte dahil olabilirsiniz. Son kez hatırlatmış olayım. Daha etkileşimli, birlikte konuşarak, tartışarak böyle bir içerik paylaşırsak bence daha faydalı olur, daha eğlenceli olur. Bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konseptin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Faydalı bulduysanız söylerseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.